Kadın Kolları Hakkari İl Başkanlığı 7. Olağan Kongre gündemi. 1. Açılış ve yoklama, divanın teşekkülü, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, Kadın Kolları İl Başkanı'nın açılış konuşması, faaliyet raporunun ve yönetiminin ibrazı.
Heyecan katan gençlerimize, aziz dostlarımıza, davamıza hizmet etmiş tüm il başkanlarımıza ve yönetimlerine çok teşekkür ediyorum.
Parti Kadın Kolları 7. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bana bu görevi tevdi eden Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Ayşe Keşir'e teşekkürlerimi iletiyorum. Bu uğurda desteklerini esirgemeyen bölge koordinatörümüze, il koordinatörümüze, il başkanımıza, belediye başkanlarımıza, geçmiş dönem il başkanlarımıza ve başkanlık süreci boyunca omuz omuza verdiğim, kendisiyle gece gündüz çalıştığım, yol arkadaşı ve dava arkadaşlığının çok çok ötesine geçen, görevi kendisinden devraldığım çok kıymetli başkanım Sayın Münevver Ertuş'a ve daha ismini sayamadığım herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sevgi işi, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Biz de gönülleri kazanarak bu kutlu davayı herkesin yüreğine işlemeye çalışıp ilk günkü aşkla liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan aldığımız güçle mazlumların sesi ve kimsesizlerin kimsesi olmaya devam edeceğiz.
Her ilçeye her zaman gitmek Kolay değil. Bununla birlikte ilk kez bütün ilçelerimizde kadın kollarımızın kongresini icra etmeyi Rabbim bize nasip etti. Bu konuda ben özellikle Cumhurbaşkanımızın da 6. Kadın Kolları Kongremizde dile getirdiği gibi biz hanım kardeşlerimize şöyle baktığımızda bizden bir parça olarak ve samimiyetle ifade etmek gerekirse ya cennetin ayaklarının altında olduğu annemizdir, ya bizden bir parça olan kız kardeşimizdir. İcra ettik. Bundan sonraki dönemde 3 yıldan fazla bir süre içerisinde önümüzde herhangi bir seçim yoktur. Seçimin olmadığı günler samimiyetin, hizmetin, daha fazla sükunetin.